Kütahya Gençlik ve Spor'dan Minsafest'e destek. Kütahya Gençlik ve Spor İl Müdürü Bülent Küçük, Ayaz Ata Sağlık Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği öncülüğünde düzenlenen MİNSAFEST Festivali'ne katılarak destek verdi. Festival, Minik Adımlar Sağlıklı Yarınlar sloganıyla çocukların, gençlerin ve yetişkinlerin sağlıklı bir yaşam sürmesi için farkındalık yaratmayı hedefliyor. Bülent Küçük, etkinlikle ilgili yaptığı açıklamada, çocuklarımızın geleceğe güvenle adım atmalarını, gençlerimizin bilinçle yetişmelerini ve yetişkinlerimizin sağlıklı yaşam alışkanlıkları edinmelerini desteklemek amacıyla bu anlamlı organizasyonda yer aldık. Emeği geçen sivil toplum kuruluşlarına ve gönüllülerimize teşekkür ederiz dedi. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü olarak bu tür sosyal ve sağlıklı yaşam etkinliklerine destek vermekten mutluluk duyduklarını vurgulayan Bülent Küçük, festivalin toplum sağlığına katkı sağlayacağına inandıklarını belirtti. Festivale Ankara Kent Konseyi'nden Murat Değirmenci, İstanbul Biyonik Kulaklı İşitme Engelliler Derneği İl Temsilcisi Ayşe Cevizli, Gazi Üniversitesi'nde akademisyen Kazım Pehlivan katıldı.